Beyefendiyi de alsaydık. Sevgiliniz galiba. Şey, Hazal Hanım nasılsınız? Pardon.
<laughs> Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Beyefendiye kaydı aklım da. Nasılsınız, iyi misiniz?
Efendim sevgili erkek arkadaşınız galiba, değil mi?
Arkadaşım.
Erkek arkadaşınız.
<laughs> Hani iddia inatla.
Erkek arkadaşım.
Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ee, geçmiş olsun diyelim.
Teşekkürler, bizler de iyiyiz.
Çok teşekkürler.
Erken bir final oldu galiba.
Çok teşekkürler, evet. Maalesef.
Beklemiyordunuz sanırsam.
Evet, tabii ki.
Neler söyleyeceksiniz bununla alakalı?
<laughs> Yani doğru zamanda doğru seyirciyle buluşmadı. Öyle bu kadar. Üzgünüz tabii ki.
E peki şimdi neler yapacaksınız, var mı?
Var önümüzde görüştüğümüz birkaç proje. Bakalım, heyecanla ben de bekliyorum.
Yani normalde e, reyting kurbanı olan dizilerin başarısızlığı, reyting kurbanıyla başarısızlık ayrı şeyler, farklı şeyler ama evet.
Çok farklı şeyler. Doğru zamanda doğru seyirciyle buluşmamış olabilir. Çok iyi işler var kalkan, izlemeye doyamadığımız.
Evet, evet.
Maalesef talihsizlik diyebiliriz Yalancı içinde.
Siz bundan sonra da böyle televizyon için mi düşünüyorsunuz yoksa dijital için mi? Çünkü dijital biliyorsunuz bununla alakalı da önü sonu belli. Oynayacağınız bölüm belli.
Evet ama iyi proje her zaman hani önüme geldiğinde reytingini düşünmeden içinde var olmak istiyorsam eğer kabul edeceğim. Ana akım ya da dijital diye ayırmıyorum. İyi proje olması ve gerçek duyguları yansıtması önemli benim için. Ama bunun dışında biliyorsunuz ki oyunumuz var, oyunlarda buluşabiliyoruz, evet.
Evet, onu soralım. Evet, ondan bahsedelim biraz.
Evet, Küvetteki Gelinler diye bir oyunumuz var işte. E, Fişekhane'de, tatbikat sahnede. Küvette ölü bulunan üç kadının hikayesi.
Evet.
E, her hafta sahnede seyirciyle buluşuyoruz bunun için.
Peki, süper. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Beyefendinin adını sorsaydım diyeceğim ama söylemeyeceksiniz.
Kolay gelsin.
Peki, sağ olun. Aa. Hadi.